Yemyeşil, huzurlu bir alan oluşturdunuz diyebiliriz. Sayın Başkanım, mesire alanıyla alakalı konuştuk. E, Tatvan'da uzun yıllar Tatvan'ın ihtiyacını karşılayacak bir çalışma yaptınız. Altyapı çalışması. Bu altyapı çalışması ne aşamada? Bitti mi? Tamamlandı mı?
Altyapı e, bizden kırk yıl önce yapılmıştı. O zamanın nüfusu sekiz bin, dokuz bin. O zamanki şartlar, imkanlarla yapılmış abses borular. Şu an hiçbir şey olmasa bile kanserojen olan, yani sökülüp değiştirilmesi gereken borular. Şu an Tatvan yüz bin nüfus. Yani on katına büyüktür.
Evet.
Çok hızlı büyüyen bir şehir. Bahsettiğim gibi yaz aylarında nüfus iki yüz binleri geçiyor ve bu altyapı hem kaldırmıyordu hem de iflas etmiş durumdaydı. Her gün arızalar ve sorunlar yardı. Biz göreve geldiğimiz zaman aslında büyük bir sıkıntıyı fark ettik. Ee, hep ötelenmelerle, biraz ötelenmiş, idarelerle, ilavelerle, eklemelerle bir şekilde e, tolere edilmişti.
Çünkü sanırım zor bir şey altyapı.
Tabii altyapı çok büyük bir proje. Tatvan altyapısı biz başladığımız zaman şu an devam eden Türkiye'deki en büyük on beş projeden biri.
Evet.
Şu anki maliyetimiz üç yüz milyon diyoruz ama bugün ihaleyi edersek iki milyara yakın bir maliyeti olan bir proje. Yani güncel fiyatlar, endeksler üzerinden hesaplarsak yüz seksen bin metrekare, yüz seksen bin metre uzunluğunda içme suyu döşedik. yüz altmış bin metre uzunluğunda kanalizasyon hattımızı yeniledik. Ve otuz bin metre uzunluğunda yağmur hattımızı düzenledik. Tatvan'da kanalizasyonun yüzde otuzu direkt Van Gölü'ne akıyordu.
Evet.
Maalesef arıtma tesislerimize bağlı değildi. Şu an yüzde doksan dokuz oranında arıtma tesisimize bağlı. Mevcut arıtma tesisimizi de bir revize ettik. Havuzlardan biri tamamen yenilendi. Bütün filtrelerine kadar, havalandırmalarına kadar, borularına kadar baştan aşağı havuzlardan arıtma tesislerimizden birini yeniledik. Bizim arıtma tesisimiz ileri biyolojik tesis. tesis. İkincisi de nasip olursa sezon içinde diğer havuzu da tamamlayarak zaten aktif olarak çalışıyor. Yedek olan diğer havuzu da aktif hale getiriyoruz. Bununla beraber üst yapıyı da yapılması gerekiyor. Üst yapının da tamamında bir buçuk milyon metrekare bir yeni yol ağı yaptık. bir milyon sekiz yüz metrekarede de yenilemelerle beraber toplamda bir milyon sekiz yüz metrekare bir yol ağımızı da baştan aşağı yeniledik. Şu an yüzde doksan altı doksan yedi orandaki yol ağımız bitti. Şu an aynı zamanda çalışmalar devam etmekte. Sezon sonuna kadar altyapı, üst yapı ve yol ağı ile ilgili e, Tatvan'ın hiçbir yerine uğramadığımız, dokunmadığımız yerimiz kalmamış olacak inşallah.
Yani büyük bir sorunu bitirdik. Önümüzdeki minimum elli yıl, yüz yıla kadar Tatvan'ın altyapı sorunu tamamen bitmiş olacak inşallah.
Şimdi Sayın Geylani, altyapı kaynaklı tahribatlar olabiliyor yollarda. Bununla alakalı çalışmalarınız ne durumda? Çalışmalarınızı tamamladınız mı? Bunu da merak ediyorum.
Tabii bahsettiğim gibi bir buçuk milyonun üzerinde bir yol, yeni yol ağımızı yaptık. Tat Bitlis, Tatvan, özellikle Bitlis ve Tatvan rahvaranı çok yoğun kar alan bölge. Biz bu yoğun kar almasından dolayı yoğun bir kar temizleme mücadelesi oluyor. Bütün büyük ağır iş makineleriyle beraber yollara giriyoruz. Yollardaki karları alıyoruz. Taşıma usulüyle de yol temizliği gerçekleştiriyoruz. Bu aşamada vatandaşlarımızın duvarını yıkıyoruz. Bazen, bazen e, orada fark edilmeyen araçlara zarar veriyoruz. Bu aşamada yoğun oranda bir yol tahribatı da oluşuyor tabii ki. Normalde e, bir yolun ömrü on yılsa bizde beş yıla düşebiliyor, dört yıla düşebiliyor.
Evet.
Yani yollar sürekli yapmak gereken bir yer. Özellikle bizim gibi sert coğrafyası olan yerlerde bu iş ömrünü biraz daha erkene çekiyor. Kısa zaman önce geçen sene Konya Karatay Belediye'mize bir kardeş belediyemiz vardı. Sağ olsunlar bizi ziyarete geldi. Onlar da bir saatte doksan ton üretim kapasitesi olan bir plant tesisi vardı. Bu konuda bize destek verdiler. Bize hediye ettiler. E, doğalgaz bağlantılarıyla beraber plant tesisimizi nasip olursa Tatvan'ımıza kuruyoruz. Kuracağımız saatte doksan tonluk plant tesisimiz sadece Tatvan'a değil, Bitlis'teki bütün belediyelerimize ve özel idarelerimizle beraber yapacağımız işbirliğimizle beraber bütün yolları alanda kullanılacak. Bu bize bir epey bir maliyet değil plant. Bu kuracağımız plantle maliyetlerimiz düşecek. İnşallah bundan sonraki süreçlerde Bitlis'in tamamında kullanmak üzere sıcak asfalt üretimine başlıyoruz. Daha çok soğuk asfalttan vazgeçip daha güzel, daha estetik, daha güzel yollar yapımına devam edeceğiz. Çünkü yollar bir sefer yapmakla bitmiyor. Sürekli yenilemek gerekiyor. Ama şu an yüzde doksan beş oranda, doksan altı oranda biten yolumuz bitti.
Evet.
Kalan kısımla ilgili çalışmalara başladık.
Çalışmalar sürekli devam ediyor diyorsunuz. Şimdi şehirler arası otobüs terminali yapılıyor. Ee, yavaş yavaş da görünür e, bir hal almaya başladı artık inşaat çalışmaları. Ee, bu ne aşamada? Bununla alakalı çalışmalar ne durumda? Bununla alakalı bilgi verir misiniz?
Şehirler arası otobüs terminallerimizi Bitlis Belediye'mizle ortak planladık.
Evet.
Çünkü artık Bitlis, Tatvan birleşmiş durumda. Ee, bir yandan organize sanayi, öbür taraftan işte tekstil kentle birleşerek e, hastanemiz ortada hemen hemen. Otogar iki çevre yoluna yakın. Bitlis çevre yolu ve yeni yapılan Tatvan çevre yoluna